Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey kendisine iltica talebinde bulunanların koruyucusu ve himaye isteyenlerin hamisi! Ey helaki sürüklenenleri helak olmaktan kurtaran! Ey muhtaç ve acınacak durumlara maruz kalanları koruyup kollayan! Ey düşkünlere her zaman merhamet nazarıyla bakan! Ey ızdırar içinde iki büklüm olanların gönüllerinden kopup gelen münacatlarına cevap veren! Ey fakirleri zenginleştiren! Ey kırık kalpleri tamir eden, sarıp sarmalayan! Ey ümitsizliğe giriftar olanlara ümit kaynağı olan! Ey nusretiyle gadr ve zulme uğramış mazlumların imdadına koşan! Ey korkuyla yaşayanların endişelerini izale buyuran! Ey tasası olanların kederlerini bertaraf eden ve rahmet, re'fet ve şefkatine dehalet edenleri görüp gözeten, muhafazası altına alan Yüce Rabbim! Benim gibi bir çaresiz için senin güç, kuvvet ve kereminden başka hangi şey bir sığınak olabilir? Senin kudretinin himayesine girmezsem beni başka kim koruyabilir? Senin affın olmazsa bu mücrim kulun işlediği onca günahın vebalinden nasıl sıyrılabilir? Sen nazar-ı müsamaha ile bakmazsan, hatalarının boynuna taktığı kementlerden nasıl kurtulabilir? Yüce Mevlam, şayet sen inayetinle imdadıma yetişmezsen, işlediğim kötülüklerin elemli akıbetinden kurtulmam katiyen mümkün olamaz. Senin azabından yine senin şefkatine sığınıyorum. Sen rahmet kapına dokunanlara kayıp yaşatmaz, onları hizlana uğratmazsın. Yüce dergahına sığınanlara azap etmez, onları terk edilmişlik ızdırabıyla karşı karşıya da bırakmazsın. Ey Rab! Rahmetinin vesayetine iltica ediyor. Lütfundan sürpriz ihsanlar bekliyoruz. Hem fakir, hem muhtaç, hem gidecek başka kapıları olmayan, hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem musi, hem musin, hem şaki olan fakat gelip dergahına sığınan bu kaçkınları himayenden ve riayetinden mahrum bırakma.
Senin siyanetine delalet ediyoruz. Helakimize sebebiyet verebilecek tehlikeli zeminlerden, kalp ve ruh hayatımız adına afet sayılabilecek tavır ve davranışlardan bizi uzak tut. Dehrin musibetlerine karşı muinimiz ol. Dünya hayatının çetin imtihanlarında kayıplar yaşamamıza müsaade etme. Üzerimize sağanak sağanak sekine indir. Düşüp kaymadan, yalpa yapmadan, yan çizmeden, dünya ve ukba hayatımız adına aldanma sebebi olabilecek her türlü yanlışlıklardan bizleri koru. Ey rahmet, re'fet ve merhamet sultanı olan Rabbimiz! Bizi yoktan var edip, varlığından haberdar eyleyen Yüce Allah'ımız! Ahirete uzanan yolda nasibimize şu dağdağlı dünya hayatı düştü ve bizi sayılamayacak kadar tuzaklarla çepeçevre kuşattı. Öyle gaddar, öyle mekkar bir dünya ki, bitip tükenme bilmeyecek heva ve heveslerle elimizi kolumuzu bağladı. Rabbimiz, dünya hayatının hile ve hudalarından sana iltica ediyor. Cazibedar güzelliklerine gönül kaptırıp aldananlardan olmaktan da yine senin inayet ve siyanetine sığınıyoruz. Rabbim, en iyi sen bilirsin ki o zalim dünya taliplerini helake sürükler, sevdalılarını telef eder, binbir afet ve felaketle yüz yüze getirir. Yüce Rabbim, tevfikini bize yar et. Siyanetini esirgeme ki zaten esirgemek senin şanından değildir. İçimizi dünyanın müleffes yüzüne karşı istina hisleriyle doldur. Muvaffak dünya hayatının ruhu ve kalbi öldüren tuzaklarına düşmekten bizi koru. Dünyaya dalıp da senin emirlerine muhalefet etmekten bizi muhafaza buyur. İşlerimizi de sana havale ediyoruz. Ne olur onları en hayırlı şekilde tamamla. Rahmetinden hissemizi arttırdıkça arttır. Coşup coşup taşan mevhibe sağanaklarını her ne kadar liyakatimiz olmasa da bizim gönüllerimize de akıt.
Sevgini sinelerimize tas tamam yerleştir. Marifetinin nurlarıyla kalbimizi ihya buyur. Affının halavetini, marifetinin lezzetini vicdanlarımıza duyur. Sana mülaki olacağımız günün ışığıyla gözlerimizi aydınlat ve saf, duru ve has kulların olan ebrar ve salihlerin kalplerinden dünya sevgisini çıkardığın gibi bizim kalplerimizden de çıkar. Ey rahmetine ve keremine nihayet olmayan Rahman-ı Rahim! Ey hususi donanımlarla yarattığı bir kısım müstesna insanlarla beşeriyeti karanlıklardan aydınlığa çıkaran rahmeti sonsuz Rabbimiz! Niyazımızın nihayetinde sevgili Habibin Hazreti Muhammed Mustafa'ya tertemiz, pırıl pırıl ve masum aile efradına, her biri birer hidayet rehberi olan yol arkadaşlarına, zerrat-ı kainat adedince selat ve selam ediyor. Başta efendiler efendisi olmak üzere onların yüzü suyu hürmetine dileklerimizi kabul buyurmanı diliyor ve dileniyoruz. Bahtına düştük. Lütfen ve keremen bizi ümit beslediğimiz hususlarda haybet ve hüsrana uğratma. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.